Arkadaşlar U dönüşü için sol sinyalimi yaktım, vitesimi bire taktım. Şu anda üç tane U dönüşü alanımız var, parkurumuz var. En geniş haliyle alıyorum arkadaşlar. Alana konumlanabilmek için şimdi birincide yapacağım. Sağdaki dubalara en yakın şekilde girişimi yapıyorum. Ortadaki dubadan uzak, sağdaki dubalara yakın. İkinci dubayı gördüğüm anda direksiyonumu tam kırıyorum. Hiç durmadan, dubalara değmeden duruyorum arkadaşlar. Şimdi durdum. Sinyalim sola yanıyordu biliyorsunuz. Direksiyonumu tam sağa kırıyorum. Sinyalimi sola yakıyorum. Vitesimi geriye alıyorum arkadaşlar. Ve ayna kontrollerimi yaparak yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Buradaki gümüş rengi kapı koluyla ortadaki duba yan yana geldiğinde duruyorum arkadaşlar. Bakın ötmeye başladı ama hala mesafem var, değmiyorum. Sadece beni önlem almak üzere kameram uyarıyor. Ve burada durduktan sonra direksiyonumu tam sola kırıyorum. Sol sinyalim yanıyor. Vitesim gerideydi, bire alıyorum ve yavaşça hafif direksiyonumu buradaki dubayı kurtardıktan sonra şu ortadaki dubaya değmemek için açarak çıkıyorum. Geniş bir şekilde çıktım. Sol sinyalimi yakarak çıkıyorum arkadaşlar. Unutmuyorum sinyal yakmayı. Ve sol sinyalle L parka doğru gidiyorum. U dönüşümüz bu kadar arkadaşlar.